Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Dünkü kaybımı biliyorsunuz. Şurada kocaman bir rozetimi kaybettim. Üzüldüm önce, sonra da nasıl olsa yedeğim var. Evet, o boyuta gelene kadar baya bir emek sarf ediyoruz. Şöyle kocaman bir bitkinin bu hale gelmesi bir yıl, 1,5 yıl demek arkadaşlar. Kış videolarımda bunların bebekleri vardı. Bebekler ha büyüdü ha büyüyecek, biliyorsunuz, bebek gibi baktım onlara gerçekten. Sukulent bebeği ama çok ilgiyle, çok sabırla bakılan bir bitki bu sukulentler arkadaşlar. Aralarında nazlı türler var. Evet, nazlı türlerden bir tanesi suyu çok sevmeyen türlerden bir tanesi. Böyle bu tür. Nedir? Hood's Pink'tir, Sanyet ve ben öyle diyorum Douglas Hood gibi bu türler pek suyu sevmiyorlar. Suyu sevmeyenlerin arasında Bloomist de sevmiyor. Yani birçok bitki aşırı sulamadan yaprak dökülmesi yaşıyoruz maalesef. Bakın burada böyle güzel bir Hood's Pink var. Güneşten korumak için perdeyi indiriyorum, kaldırıyorum. Aman güneş yakmasın, aman su damlacığı değmesin, yaprağı zarar görmesin diye böyle gözüne gözüne bakıyoruz. Bugün böyle sağlamken yarın bir bakıyoruz ki şöyle dokunduğumuzda pıt pıt gidiyor. Az önce şurada da bir kaybım olmuş arkadaşlar. Burada daha önce bir kaybım vardı zaten. Onun tek bir dalı çürümüştü. 3 dallıydı. Diğerinin sapı duruyordu, ayrıydı ama nasıl olduysa onun yanındaki de çürümüş. Ama nasıl çürümüş anlamadım. Şunu hatta o şeyden, çürük daldan kestim. Bakın bu da şöyle hafif bir kök yapmış. Bakın köklenme olduğu için yine burayı diktim ama toprağı alt üst ettim. Toprağım çok kuru arkadaşlar. Sulamadığımı biliyorum. Sulamadığım halde kayıplarımız olabiliyor. Ben buna şöyle bir tespitte bulundum. Kendimce, kendi tecrübelerimce. Şimdi bunu buraya tekrar dikeceğim. Kupkuru bir toprak. Nasıl olur bilmiyorum artık. Valla ne olursa olsun kuru. Sulamıyorum yani. Şöyle geçelim. Şöyle göstereceğim size.
Bakın burada dün bir kelle aldım ben. Dedim ya, bitkilerimi, bu büyük anaç bitkilerimi, gövdelerini değil de yani bunların küçük boyutları da var tabii ki. Hani satışa bunları yani bir ikisini mutlaka ayırırım da birkaç tane büyüğüm var zaten. Burada da var bakın, orada da kocaman var. Yani var elimde büyüklerden. Burada da var. Bakın tepe çeliklerini alıyorum. Şuradan tepe çeliği aldım. Dibinde 1, 2, 3 tane de yavrusu varmış. Sonra onu şöyle büyük bir rozeti buradan aldıktan sonra neyi fark ettim? Bakın bu Tutibans arkadaşlar. Upuzun, ağır bir gövde. <clears throat> Bakın bunu kaldırmıyoruz, bakmıyoruz. Ne olmuş? Bakın burada ezilmiş. Bak altındaki yapraklar. Bunu özellikle temizleyecektim. Temizlemedim size göstermek için. Bizim şu alt yapraklar var ya arkadaşlar, şöyle büyüyüp de altlara doğru hani uzanamadığımız, göremediğimiz, bir şey yoktur diye es geçtiğimiz dipler var ya, işte bakın şu dipler. Bu burada sararmış, yumuşamış. Burada büyük bir rozet de vardı. Muhtemelen bunlar böyle yumuşama yapıyorlar, terleme yapıyorlar. Bakın böyle bu dip yapraklarını muhakkak almak gerekiyor. Biliyorsunuz ben genelde alırım ama formları o kadar güzeldi ki susuzluktan tabii biraz saldılar ama suyu görseler, şöyle bir yağmuru yeseler bunlar o kadar böyle taş gibi olacaklar ki anlatamam. Bakın buradan bunun üstüne binince alttaki ezilmiş, terleme yapmış ve ona hava aldırmıyor. Muhtemelen bu da çürürdü yani. Çok büyük bir kafa. Şöyle bir bakıyorum, sallantı var ama gövde ağır arkadaşlar. Şu an bir şey yok, sıkıntı yok. Çocukların, komşuların sesleri de şu an size geliyor mu bilmiyorum. İnşallah gelmiyordur, rahatsız olmuyorsunuzdur. Anneanne 3 tane toruna bakıyor. Allah yardımcısı olsun. <laughs> Tabii onlarla bağırış çağırış. Tam da karşımdalar. Yani siz de rahatsız olmayın inşallah. Ben alışığım. Bu da benden rahatsız olmuyor. Şimdi şöyle alt yaprakları temizledim. Bakın burada yine bir rozet kocaman. Buraya böyle değiyor, dayanıyor bakın. Yani bunları ne yapacağım?
İnşallah ne diyeyim, aslında çok güzeller. Hani kıyılacak gibi değil. Ya tepe çeliği alacağım ya da satacağım. Tam bunlara karar vermedim. Anaç hani bu boya gelmesi dediğim gibi gerçekten 1-1,5 yıl yani şu güzellik. Şimdi bu kışın pes pembe olacak. Bunun altına bir destek koymak gerekebilir. Ha, böyle sarkan bir saksı olsaydı neyse ne. Bitkilerin üzerine değmezdi. Yani çok uzattım sanırım ama alt yaprakları temizleyin arkadaşlar. Şöyle bakın, hava alsın. Bitkilerinizin altları hava alsın. Tamam, böyle tertemiz olsun. Alabildiğiniz kadar dip yaprakları alın. Yavrular rahat büyüsün. Evet, susuzlar, lastik gibiler. Ama yapacak bir şey yok. Bu sıcaklar az kaldı. Ben 15'ine kadar diyorum, dayanın, dayanın, dayanın. Şöyle şunu almaya çalışıyorum, o sararmışı. Bundan bebek falan da olmaz zaten arkadaşlar. Suyu semi hep çekilmiş. Bebek gelmez ondan. Kuru yapraklarına varasıya dipleri hep temizleyin arkadaşlar. Evet, çok yumuşaklar. Takipçilerimden bir tanesi bize su terapisini takipçilerimden bir tanesi su terapisini nasıl yaptığımı sormuş. Şimdi şöyle bir durum var. Dediğim gibi biz dikerken tabii bu kadar aşırı sıcaklarla haftalarca işte yakıcı sıcaklarla mücadele edeceğimizi nereden bilelim bunları dikerken? Evet, sıcakları bekliyoruz, kayıplarımız olacak ama gerçekten çok çok aşırı sıcak. Ben gözümü açamadan burada çekim yaptığımı biliyorum. Yani çok sıcak. Şimdi ben şöyle anlatayım su terapisini arkadaşlar. Şimdi burada bakın yine böyle opalinalar var burada. Bunlar suyu sevmeyenler, bunlar da yaprak dökülmesi, kök çürümesi kolaylıkla olabilen türler. Gosti keza yine öyle. Kendi keyin suyu çok seviyor. Onun için buraya bunu da diktim. Böyle hani suyu fazla suyu çeksin diye. Melako'da hiç sıkıntı yok. Debi yaprak döküntüsü yapar, gövde çürümesi yapar. Burada da debi var. Bakın burada trompete var. Trompete arkadaşlar suyu çok seviyor. Su canavarı, bildiğiniz su canavarı.
Suyla canlanıyor. Şimdi ben burada bunlara su vermek istemiyorum. Bunların durumu çok iyi. Burada luellalarım var. Ama trompetem çok şimdi buruşmuş. Ben bunun canlanmasını istiyorum. Nasıl yapıyorum? Buradan bunu köklüyorum. Bakın. Buradan ortadan bunu alın. Tamam mı? Burada benim suyum var. Soğuk su, buz gibi su. Bunu bunun içine şöyle daldırıyorum arkadaşlar. Bakın. Bu biraz daha az olabilir. Şuraya krasulanın dibine azıcık döküyorum. Şöyle bakın. Çok böyle yapraklara kadar gelmesine gerek yok. Ve ben bunu burada gelip gidip bakıyorum. Suyu bünyesine çekene kadar. Böyle sertleşip tamamen böyle açılana kadar, yaprakları suya dolgun hale gelene kadar burada bekletiyorum. Bu 2 gün sürebilir, 3 gün sürebilir, yarım günde sürebilir. Burada bekletin. Sonra yaprağına doldu mu? Sertleşti mi? Formuna geldi mi? Alın. Buraya tekrar kuru toprağa dikin arkadaşlar. Bu kadar. Dikin. Ben şimdi bunu sökmüşken buradan bunu bekleteceğim. Bu bayağı bir dolgunlaşsın. Belki yarın yine bakarız. Yarından sonra size her gün göstereceğim bunu. Bu şekilde yapıyorum. Bunu Opelina'da da yapabiliriz. Ta ki gerçekten böyle iyice böyle buruş buruş olana kadar, susuz hale gelene kadar o forma geldiğinde bunu da yapabilirsiniz. Echeveria'ları da yapabilirsiniz. Bütün bitkileri yapabilirsiniz. Bunu da buradan söküp yapabilirsiniz. Sadece kök kısmını suya gelecek şekilde oturtun, canlansın ama kuru toprağa dikin. Bu kadar. Daha sonra tekrar böyle diğerleri de tamamen toprak kuruduktan sonra, işte diğerlerinde suya ihtiyacı olduğunu gördüğünüzde, yaz günleri ne yapıyoruz? 10-15 gün, belki 20 gün su vermediğimiz zamanlar oluyor yani. Böyle serin, esintili bir havayı yakaladığımızda, böyle efil efil estiğinde, o zaman sulamayı, bütün saksılarınız aynı durumdaysa saksı saksı değişebilir. Farklılık da gösterebilir bitkiler. Biz çünkü geliyoruz gidiyoruz, aa bu yumuşamış diyoruz, onun dibine damla damla verdiğimiz oluyor. İşte durmuyor, elimizde durmuyor. Böyle olunca Hangisi susuyor, hangisi sulu, hangisi ne taraf kuru toprağın, neresi ıslak, işte onu tespit edemiyoruz. Yani bizim içimiz sanki o bitki bizden su istiyor gibi algılıyoruz. Hayır, bu bitkiye su vermeyeceğiz arkadaşlar. Bu bitkiye suyu verdiğimiz anda çürür. Bakın ben bu bitkiyi iki senedir bu hale yazın geldiğinde kaybediyordum. Bakın aslında ben bunu tecrübe ettim ama bu sene yine aynı hatayı yaptım. Geçen sene ne yaptım? Hiç su vermedim ben bunlar arkadaşlar. Geçen yazki videolarıma bakın. O Hood's Pink'ler, Sanyetfeler, Douglas Hood'lar o kadar güzel renklendiler, coştular ki anlatamam. Yani minik minik böyle Hood's Pink'ler, yavrular patır patır arkadan geldi. İşte o zaman ne yaptım, nasıl yaptım? İnsan unutuveriyor, alışkanlıklarını unutuveriyor. O tecrübelerimizi aslında tekrar tekrar uygulamamız lazım. Baştan bu bitkilerimizi ayrı saksıya dikelim. En güzeli o. Ondan sonra bu bitkilere su vermeyelim. Hassas olan. Bakın tutibans da çok hassastır ha. Ama şu an suyu o kadar dolgun ki maşallah. Su ihtiyacı hiç yok. Maşallah tebarekallah diyeyim yani. Kubik frostlar, taş gibiler. Bu neydi? Aklıma gelmedi. Bunlar öyle. O kadar güzeller ki şu güzelliklere bakın. Perdeyi açmadım bugün. Aslında açsam şöyle şuradan doğru esinti daha güzel gelecek. Dışarıdaydık, yeni geldik. Gelir gelmez hemen bir böyle bir çekim yapayım. Çünkü birkaç takipçim sordu gerçekten hani su terapisini nasıl yapıyorsunuz diye. Bir de özel bitkilerim için aldığım özel topraktan bahsetmiştim. Premium toprak arkadaşlar. Trendyol'dan sipariş ettim. Trendyol'da da çevre tarımın toprağı premium 3 litrelik bir toprak. Ama çok güzel, içinde özel içerikler barındıran bir toprak. Ben de dedim ki özel bitkilerime özel toprak almam lazım. Çünkü çok para verdim bu bitkilere. Kendi yaptığım karışım topraklarıma güveniyor muyum? Evet, onlara da güveniyorum ama bilmiyorum, içimden geldiği özel bir karışım yapmak istedim. Onlara özel bir ilgi göstermek istedim. Paraya kıydık, toprağı da aldık, bitkileri de aldık arkadaşlar. Gerçekten malzemeler çok pahalandı.
Yani alınacak, stok yapılacak gibi değil. Ben elimdeki birçok toprağı boşalttım bahçede. Boşalttıktan sonra güneşte, bu yakıcı güneşte günlerdir serili dezenfekte oluyor. Güneşin yakıcılığında arkadaşlar güzelce o sıcakta içindeki bakteriler, mikroplar, işte börtü böceği varsa eğer, onların larvaları varsa hepsi o aşırı sıcaktan kaybolup gitmişlerdir diye daha hala bahçede fırsat olmadı. Hepsini katacağım güzelce. Tekrar tekrar kullanacağım. İçine ne yapacağım? Solucan gübresi ilave edeceğim. Tekrar yeni karışımlarla içine tekrar kullanacağım arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Hakikaten bu kadar bitkiye hepsine o premium toprağı almak mümkün değil. Ama çevre tarımın kendi toprağı da çok güzel. Ben ona sadece bitkisine göre, suya ihtiyacı olan bitkiye göre hafif kokopit ilavesi yapıyorum. Birazcık yumuşatıyorum o bitkiyi. O da sonra çok güzel oluyor. Bu şekilde benden talep edilen bilgileri de bugün sizlerle paylaşmış olayım arkadaşlar. Herkese kayıpsız bir yaz diliyorum. Ne diyeyim, kayıpsız bir Ağustos ayı diliyorum. Çok kaybı olan arkadaşlarımız var, üzülenler var. Gerçekten çok sevip de belki gözyaşı bile dökenler var. Anlıyorum onları, gerçekten çok iyi anlıyorum. Çünkü çok emek var, çok maddi ve maneviyat var içinde. Ama oluyor, maalesef oluyor. Yapacak bir şey yok. Yani ah, tatile gider gibi diyorum. Bazen yazışıyoruz arkadaşlarla. Tatile gider gibi diyorum. Bir hafta 10 gün kapıyı kilitleyeceksin. Hiç balkona çıkmayacaksın. Bir hafta sonra gel balkona bir bak. Hem büyümüşlerdir hem sapasağlamlardır belki. Sulamayız da ne olur, gayet güzel bir karşılamayla bizi mutlu ederler diye böyle kendimce de düşünüyorum ama mümkün değil. Her sabah gözümü açar açmaz ben buradayım. Bunları görünce ben güne çok mutlu, huzurlu başlıyorum. Böyle arkadaşlar, seviyoruz. Canımız da yanıyor, üzülüyoruz da. Ama can sağlığı olsun. Yedeklersek o kadar üzülmüyoruz. Yedekliyoruz arkadaşlar. İnanın büyüdüğünde 3-5 yaprağını alın alttan. Her bitkiden, her yeni aldığınız bitkiden elinizde yedeğiniz olsun. Bakın ben trompeteyi kaybettim arkadaşlar, biliyor musunuz? Trompeteyi kaybettim ve kalan yapraklarını ektim. Onu da size yarınki videoda göstereyim. İnşallah yapraklardan bir umudum var. Trompete pink olanı tekrar Bende olacak inşallah, olsun. Çok istedim. Çok güzel olmuştu. Ama o da yaprak dökülmesinden maalesef gitti. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Umarım faydalı olabilmişimdir. Umarım bütün sorularınıza cevap verebilmişimdir. Anlaşılır olmuşumdur. Abone olur, takip ederseniz, beğeni yaparsanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.